Ailelerimize çok teşekkür ediyorum. Sultan Korumuzda dinlenen kıymetli hemşehrilerime geldikleri için teşekkür ediyorum. Ama özel teşekkürüm her zamanki olduğu gibi siz değerli çocuklara olsun. Ve burada tabii ki yarışma, hayatta bir yarış. Hayatta neyin yarışını yapıyoruz? İyi insan olmak için mücadele ediyoruz. İyi insan. En büyük derdimiz bu olsun. Bu duygularla ben tekraren tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz diyorum.